Yunan ekonomisi nefes almakta zorlanıyor. Ülke 9 Nisan'da Uluslararası Para Fonu'na 458 milyon euroluk geri ödemeyi yapamaması durumunda temerrüde düşme riskiyle karşı karşıya kalacak. Hazinesinin bu ayı çıkaramayacağından korkulan ülkede hükümetse Yunanistan'ın borçlarını geciktirmeyeceğini belirtiyor. Bir süredir hazırlıklarımızı tamamlamıştık. Uluslararası para fonu ve faizler için ödenecek miktar ayrıldı. Sosyal yardımların, emekli maaşlarının ve maaşların ödenmesinde hiçbir güçlükle karşılaşmayacağız. Yunan hükümeti kredi verenlere kaygılanmak için bir neden olmadığı konusunda güvence verdi. Ama bu durumun yanında yokluk çeken binlerce işçi devletin maaşlarını ödemesini bekliyor. Her ne kadar yetkililer endişeleri gidermeye çalışsa da ülkede birçok sektör adeta felç durumda. Örneğin kamuda faaliyet gösteren 5000 kadar özel şirkete 3 aydır ödeme yapılamıyor. Çalışanlarımıza paskalya ikramiyelerini ödeyememe riskimiz bulunuyor. Birçok borcun biriktiği bir dönemden geçiyoruz. Katma değer vergisini, vergileri ve sosyal yardım katılım paylarını ödememiz gerekli. Yunanistan Maliye Bakanı Yunan Merkez Bankası'ndan bu şirketlere 260 milyon euroluk ödeme yapılmasını istedi. Fakat Merkez Bankası bu işlem için henüz düğmeye basmadı.